Selam canlarım, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sen ne yapıyorsun orada ya? <laughs> Bilin bakalım şu an neredeyiz? Aşkım neredeyiz?
İstanbul'dayız.
Neden buradayız peki? Ne demek?
Ben Show TV'deki Gelin Evi programına çıkacağım inşallah. Yarın çekimlerimiz başlıyor. Değişik bir macera ve maratona katıldık. Bindik bir alamete gidiyoruz. Kıyamete mi artık nereye? Şimdi İstanbul'dayım. İşte heyecanlıyım, deliyim, hani nasıl diyeyim, mal gibiyim şu an.
Yarın çekim var.
Çekim var ama neyle karşılaşacağım bilmiyorum.
<laughs> Nasıl bir ortama girecek bilmiyoruz.
Yarın çekimde çekebilirsem, hani çekimi değil ama kendime çekebilirsem çekeceğim.
Bakalım, girdik bir maceraya.
Bakalım.
İnşallah yarışmanın sonucunda, evet yarışmanın sonucunda bir ödül var. Ödül.
Kazanana 10 tane çeyrek altın veriliyor. Altını kazanmaya gitmiyorum. <clears throat> Yeni evli olduğum için hani kendime ve evime güveniyorum. Onu kazanmak için gitmiyorum çünkü kazanamadığımda üzülmek istemiyorum. Eğlenmek için, güzel bir anı bırakmak için gidiyorum.
Eğer ki şampiyon olursan bu şampiyon simgenin YouTube videosu olacak.
Evet.
İnşallah. Ben sana güveniyorum. Ben eşime güveniyorum. O zaman sizi çok daha fazla bekletmeden set görüntülerine gidiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün gelin evinin de ilk günüm ve burada bir sürprizle karşılaştım.
Ay asıl ben böyle bir sürprize karşılaştım. Barbie gibi gelmiş yanıma. Ne kadar güzelsin.
Teşekkür ederim. Videolarda görüyorduk ama gerçekten realde gördüğümle videodaki yani çok farklı.
Aynı mıyım?
Yani aynısın ama realde tabii ki de daha cana yakınsın böyle.
Ay sen de öylesin. Çok güzelsin.
Yani çok iyi sanki, teşekkür ederim.
Barbie gibisin.
Sanki 40 yıldır tanışıyoruz gibi, hiç yabancılama olmadı.
40 yılda tanışıyor ama arkadaşıma da saydırıyor.
<laughs>
Bu nasıl bir iş?
Yok ben çok saydırmadım.
Ha, eylem <laughs> saydırandır.
<laughs> Doğru. Bir tane cadımız var, o çok saydırdı. Merhaba arkadaşlar. Bugün gelin evinde ikinci günümüz. <laughs> Aslı Hanım'la daha yeni video çekmeye fırsat buldum.
Evet. <laughs> Canım benim. Merhabalar. Takipçilerine sevgiler, selamlar olsun. Gerçekten çok tatlış bir gelinsin. Saç rengine çok bayıldığımı söylemiştim zaten.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok güzel geçiyor çekimler. Bence bizi izlemeye devam etsinler.
Evet, ben de Aslı Hanım'a çok bayıldım. Ekranda göründüğünden daha güzel, daha genç, çok güzel bir bayan.
Valla Böyle güzel, çıtı pıtı genç bir gelinden bunu duymak ne kadar mutluluk verici anlatamam.
Hayranlıkla bakıyorum ona.
Peki ben birimiz esmer, birimiz sarışın, güzel olduk.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Seni öpüyorum, hayatında mutluluklar, şans diliyorum eşinle birlikte.
Teşekkür ederim. Sabırsızlıkla benim evime gelmenizi bekliyorum.
Ben de.
Evet arkadaşlar, bugün benim evime geldiler. Her şey şu ana kadar öyle böyle çok güzel ilerliyor. Beklediğimden iyi gidiyor. Çok heyecanlıyım. Eşim çok yanımda oluyor her konuda, her şekilde. Bana olan desteği olduğu için bugün çok pozitif başladım.
Her zaman.
Yani çok, evet başarılıyım değil mi?
Çok başarılısın ama bugün. Sofran da çok güzeldi.
Soframı çok beğendiler. Çok güzel gidiyor, çok eğleniyoruz. Bugünleri özleyeceğimi biliyorum. Yarın final günü, çok heyecanlıyım.
Evet, büyük heyecan.
Bugün alacağım puanlar için de çok heyecanlıyım. Şimdi Aslı Hanım'ı karşılayacağım. Çok heyecanlıyım, bekliyorum. Hoş geldiniz Aslı Hanım.
Simge, hoş bulduk. Ay canım benim.
Buyurun, buyurun.
Aman aman aman. Benim biblo bebeğim.
Hoş geldin, çok şıksınız.
Ay sen de çok şıksın hayatım.
Teşekkür ederim.
Bu özel bir günde mi giymiştin bunu? Ne zaman giydin bunu?
Bunu ilk defa giydim.
Ha bu ilk.
Evet.
Hani bazı gelinlerimiz sözünde nişanında giydikleri tercih ediyorlar.
Yok.
Peki nereye geçiyoruz? Salon ne tarafta?
Bu tarafta böyle alayım sizi, buyurun.
Tamam. Hadi sen kapıyı kapat. Gel.
Ben geçeyim.
Kalbim viran edersin. Merhaba.
Merhaba. Nasıl?
Gizli bir kamerayla çekiyoruz galiba.
Aslı Hanım, evimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Nasıl, beğendiniz mi sizi ağırlama fikrimizi?
Çok güzel ya. Mahalleyi de çok beğendim.
Evet, bizim buralar sakindir biraz.
Balkonunuzu sevdim. Hava da bugün çok güzel. Masanıza bayıldım. Eşinle seni çok sevdim.
Teşekkür ederiz.
Vallahi cesaretinizi de kutluyorum.
Eşim çok iyi bir insandır.
Bu kadar genç yaşta bir evlilik meselesine bu kadar emin adımlarla adım atıp böyle evliliğiniz.
Evet. <laughs>
Vallahi çok cesaretlisiniz. Ben sizin yaşınızda asla cesaret edemedim.
Gerçekten.
Anasına baktım, çikolata harika. Babasına baktım, çikolata harika. Sülalemle yaktım, ortakları çatlattım düşmanlara.
Boşuna sataşmıyorlar sana. Avizene bak.
Bu avizeleri buradan Mortingenstraße yapıyoruz. Gerekirse ben sana 8-10 tane gönderirim enişte.
Takıyorum.
Evet arkadaşlar, bugün final günü. Yanımızda bir sürprizimiz var.
Simge, seni çok takip ediyorum. Çok da seviyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Çok güzel bir insansın. Güzel kalbinle. Olsun adın kalite, olsun soyadın marka.
Teşekkür ederim.
Dualar etsin, göbekler atsın yanında kobra. Tüm izleyen, seni takip edenlere de sevgiler olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Aslı Hünel'le Gelin Evi büyük final gününde yıla veda ediyoruz. Farkında mısınız?
Evet.
Evet. Evet, 2022'ye veda ediyoruz.
Yeni yıla geçiyoruz yarın.
Yeni yıldan umutlarımız, ümitlerimiz var. Şimdi biliyorsunuz Eylem Gelin son derece iddialıydı.
Evet.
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 Yani hepimiz onun evini çok merak ediyoruz. Siz ona ne diyordunuz?
Hanım ağa diyordu.
Hanım ağa diyordu kendisi aslında. Ya.
Evet. Hayır, aslında o diyordu.
Malum 2 gün sonra yeni yılı kutlayacağız. Ama biz 2022'ye veda bölümümüzde hepimiz böyle bir hani kırmızı giyinelim. Ben de böyle ablaları olarak yeşil <laughs> giyineyim dedim. Yani böyle karşılayalım. Değil mi?
Güzel oldu bence.
Yeni yılı. Güzel oldu mu? Siz böyle yürümeyeceksiniz galiba.
Bakalım Eylem bizi nasıl karşılayacak?
Bakalım Eylem bizi nasıl karşılayacak dedi Sinem Gelin.
Evet, yarışmamız bitti ve kazanan Simge oldu. Biliyordum Simge'nin kazanacağını. Senin yorumlarını alabilir miyim?
Tamam.
Sen söyle.
Yani ben bu kadarını beklemiyordum. Katılırken de kazanmak için katılmadım. Eğlenmek için katıldım ve anı kalsın diyordum. Hani bu kadar da kazanacağımı düşünmüyordum. Her şerde varmış bir hayır. Ben kazandım. Çok mutluyum.
Mutluyuz, tebrikler.
Teşekkür ederim.
Seni tebrik ederim tekrardan. O zaman Sakarya'da görüşürüz.